Evet. Arka sayfaya geçtiğimizde sayfa yüz doksan sekiz. Aşağıda mastar haliyle verilen eylemleri verilen zamana göre örnekteki gibi çözümleyelim. Çocuklar ne yapıyor? Bu şekilde bir sorumuz var. Ben size bunlardan biraz anlatacağım. Daha sonra siz devam ettireceksiniz. Şimdi konuşmak şimdiki zaman, yani yorlu. Yani geliyorum, gidiyorum, gidiyorsun, geliyor, gidiyoruz, gidiyorlar gibi olması gerekiyor. Burada ne var? Geçmiş zaman, artık iş işten geçmiş, artık iş bitmiş. O zaman ne oluyor? Geçmiş zaman oluyor. Şimdi konuşma birinci tekil kişi. Çocuklar bunu daha önceki derslerde söylemiştim. Yine söylüyorum. Birinci tekil kişi ben, sen, o. Ne oluyor? Bak birinci tekil ben, ikinci tekil sen, üçüncü tekil o. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben, sen, o. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil kişi. Ee, biz, siz, onlar sırasıyla e, birinci çoğul kişi, ikinci çoğul kişi, üçüncü çoğul kişi. Bunu daha bunu bu konuyu daha önceki derslerde anlatmıştım. Eğer ki şu an e, ne konuşulduğunu tam anlamıyorsanız e, daha önceki dil bilgisi e, konusunu, videosunu izlemeniz faydalı olacaktır. Şimdi birinci tekil kişi ben, ikinci tekil kişi sen, üçüncü tekil kişi o, birinci çoğul kişi ben, biz, pardon özür dilerim. Çoğul olduğu için biz oluyor. Birden fazla çoğul, biz. İkinci çoğul kişi siz, üçüncü çoğul kişi de onlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ona göre ne yapacağız? Bu konuşmak e, mastarlı e, eylemini e, yazmaya çalışacağız. Eylem yapmaya çalışacağız bunu konuşmayı. Birinci tekil kişi ben olduğum için ne yapacağım? Konuşuyorum. Neden? Çünkü şimdi, şimdiki zaman konuşuyorum. İkinci tekil kişi nedir? Konuşuyorsun sen. Çünkü sen olacaksın. Sana göre yapacağız. Konuşuyorsun. Konuşuyorsun. Şimdiki zaman konuşuyorum, konuşuyorsun. O şekilde devam ediyor. Üçüncü tekil kişi nedir? Konuşuyor. Kim? O. O konuşuyor. Şimdiki zamana göre yaptığımızda. E, diğerlerini siz yapmanız gerekiyor. E, okumak geçmiş zamana göre okumağı birinci tekil, ikinci tekil sırasıyla gidiyor bakın. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ona göre yapacağız. Okumak. Geçmiş olacak. Artık işte bitmiş olacak. Okudum. Kim? Ben. Okudum. Sen, senle ilgili okumak. Okudun. Okudu. Okuduk. Okudunuz. Okudular. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Geçmiş zaman artık işten bitmiş. Yani artık okuma işi bitmiş. Aşağıdaki bilgi butonuna göre verilen eylemleri örnekteki gibi dolduralım. Bakın, biten eylem geçmiş zaman, iş bitmiş.
Devam eden eylem şimdiki zaman. İş bitti. D, di, du, dü, t, t, tu, tu gibi oluyor. E, tık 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 oluyor tabii ki. Bunun gibi şeyler de olabiliyor. İş bitmiş. Şimdiki zaman yor, iyor, eyor gibi eyor, yor ile oluyor bu şimdiki zaman. Yor ile oluyor. Güzel. Gelecek zaman gelecekte yapılacak. Daha yapılmamış. Yani inşallah yapacağım diyor. Basıyorum. Devam eden eylem birinci tekil kişi kim? Ben. O yüzden birinci tekil kişi. Bakın devam eden eylem basıyorum. Yani ne yapıyoruz? Basıyorum. Bu nedir? Şimdiki zaman devam eden eylem. Şu an iş devam ediyor. Kim basıyor? Ben. O yüzden ne oluyor bu? Ben birinci tekil kişi. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunu ezberleyeceğiz. Ee, biçtik. Biçtik. İş bitmiş artık. Biçtik. Kim? Biz. Biz biçtik. O, biz neydi? Birinci çoğul kişi. O zaman ne yazacağız buraya? Biçtik. Bitti. Geçmiş zaman yani biten eylem. Ee, buraya da birinci çoğul kişi kim? Biz. Biz olduğu için birinci çoğul kişi. Biz biç, biçtik. Mesela kazdın. Kazdın. Artık işi bitirmiş. Biten eylem. Kim kazdın? Kim bu? Kazan kim? Tabii ki sen. Sen kazdın. Sen neydi? İkinci tekil kişi. O şekilde devam ediyor. Diğerini de yapayım. Daha sonra diğerlerini doldurun. Ee, video izledikten sonra bunları siz de ödevlerinizi üzerine yazabilirsiniz. Taradılar. Taradılar. Taramışlar. Artık bitti. Tarama işi bitmiş. Demek ki nedir bu? Biten eylem. Kim? Bu tarayanlar kimler? Onlar. Onlar neydi? Üçüncü çoğul kişi. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Sırasıyla yazılmış gördüğünüz gibi. Dolayısıyla onlar yani e, üçüncü çoğul kişi olacak. Taradılar. Biten eylem. Üçüncü çoğul kişi. Bu şekilde devam ediyor. Sonra burada bir tane daha yapıyorum. Örnek. Daha sonra kendiniz dolduracaksınız zaten bunları. Gülmüş. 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 İş bitmiş artık. Gülmüş geçmiş. Artık gülmüş. Yani yapacak bir şey yok artık. Gülmüş, ölmüş. Öyle, öyle, ölenle ne derler artık? E, yani artık öl, ölmüş bitmiş artık. Yani e, artık yapacak bir şey yok. Olmuş, olmuş, ölmüş, bitmiş. Gülmüş artık. Yapacak bir şey yok. Ne diyor? Gülmüş. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman. Gülmüş ama güldüğüne göre artık iş bitmiş. Biten eylem. Gülmüş. Kim? O. Kim gülmüş? O gülmüş. O neydi? Ben, sen, o. Üçüncü tekil kişi olarak yazacağız. Diğerlerine siz doldurmanız gerekiyor. Ben diğer sayfaya geçiyorum.
Evet sevgili öğrenciler, diğer sayfadan da bir iki örnek verip e, arkasına geçeceğiz. Aşağıdaki eksik bırakılan cümlelerin eylemlerini istenilen zamana göre dolduralım. Ben buradan size iki tanesini söyleyeceğim. Diğerlerini siz yapacaksınız. Mesela buradan bir tane seçiyorum. Evin kapısını geçmiş zaman olacak. Evin kapısını çaldım. Evin kapısını çaldım. Geçmiş zaman artık bitti. Evin kapısını çaldım. Mesela buradan bir tane bakıyorum. Şiddetli yağmur şimdiki zamana göre yağıyor. Çocuklar şu zamana bakacaksınız. Ona göre cümleyi anlamlı bir cümle haline getireceksiniz. Ne yazdı mesela? Şiddetli yağmur şimdiki zamana göre yağıyor. Burada bir bulmaca var. Bulmacayı da verilen noktalı yerleri buraya yazacağız. Mesela birincisi, kapı önündeki karı temizleyecek. Kapı önündeki karı temizleyecek. Cümlesinde eylemin zamanı, zamanı yani geçmiş mi, gelecek mi, şimdiki mi, geniş zaman mı? Hangisi ise onu yazacağız. Temizleyecek, temizleyecek. Daha temizlememiş, temizleyecek. İleri temizleyeceği için gelecek zamanda temizleyecek. Yani bunun zamanı gelecek. Yani bir nedir? Gelecek. Her kutuya bir harf gelecek şekilde gelecek yazdık. E, bu şekilde e, bu bulmacayı tamamlıyoruz. Kaç harfli olduğu buradan kutuya göre bakarak yapıyoruz. Ona göre bulmacamızı dolduruyoruz. Arkasına geçiyorum. Evet, son olarak sayfa iki yüzden bahsedeceğim ben size. E, ikişer üçer tane e, çözümünü söyleyerek bu dersi bitireceğim. Daha sonra siz de zaten bunları tamamlayacaksınız. İpuçları ben veriyorum bu derste, öyle düşünebilirsiniz. Aşağıda verilen adların yanına anlamlı olacak şekilde iş, oluş, hareket bildiren sözcükler yazalım. İş, oluş, hareket bildiren sözcükler nelerdi mesela? Geldim, baktım, ağladım, tutuyorum, e, kazdım, kazacağım, vurdum, vuracağım, güldüm, gül, güleceğim, gülürüm, gülersin, yaktı, yanacak gibi olan nedir kelimeler? İş, oluş, hareket bildiren e, sözcüklerdir. Yani eylem, yani fiil, yani yüklem. İleride göreceğiz onları. Şimdi e, bu soruların birkaç tane cevabı olabilir. Ben birer tane söylüyorum mesela. Ben ağladım, ben güldüm. Sen, sen ne yaptın? Sen e, oyuncak aldın. Sen güldün, sen ağladın, sen yazdın. O tuttu, o tutmadı, o tutacak, o tutuyor gibi hepsi olabilir. Burada hangileri uygun olursa ona göre e, cümle tanıyacağız. Mesela siz, siz e, yemek yediniz. Mesela siz yemek yediniz. Siz geldiniz. Siz gittiniz.
Gibi olacak e, cümleler inşallah. B şıkkında aşağıdaki mastar halinde eylemleri ve isimleri cümle içinde kullanalım. Yani bu e, mas, şunlar nedir? Mastar olan e, kelimeler, yani gelmek, gitmek, ağlamak, gülmek. Daha önce söylemiştim. Mastar ekleri mekli, maklı olan eylemlerdir. E, bisiklet nedir burada? Ke, e, adı, adılımız, adımız bisiklet. Bisiklete binmek, bisiklete bindim. Mesela bisiklete bindim. Cümlenin baş harfini büyük yazacaksınız ve sondaki nokta işaretine dikkat etmeniz gerekiyor. E, bisiklete bindim, nokta büyük harfle başlayacak. Portakalı soymak. Yani burada ne olur? Tabii ki başka, başka cümleler de olabilir. Mesela bisiklete bindi. Bisiklete bindik. Bunun gibi e, cümlelerde olabilir. Yeter ki anlamlı olsun. E, sorun yok. Portakal soymak. Portakalı soydum. Portakalı soydun. Portakalı soydun. Portakalı e, ne demek? Soyduk. Portakalı soydunuz. Portakalı soydular gibi. Bunun gibi devam ettiriyorsunuz. Bu cümleleri bu şekilde tamamlıyorsunuz. Evet, dersimiz burada sona ermiştir. Ben iki sayfa ilgili bazı ipuçları verdim. Siz de bu işte ipuçlarına göre bu ödevleri tamamlayabilirsiniz. Sizlere iyi günler diliyorum.